Bu ikinci haftamızdaki soru çözüme devam edelim. Tiyatro türleri üzerine geçelim. Bakalım bu testlerde ne yapacağız? Soru birden başlayalım. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir demiş. Bakalım Yunan toplumunda bağ bozumu şenliklerinde ne diyorlarmış? Koro tarafından şarkı söylenirdi. Koro bu şarkılarda farklı kişilerin konuşmalarını canlandırmak için söz ve tavır değişikliğine girdi. Böylece koronun yanına bir de oyuncu ilavesi yapıldı. Arkasından da bla bla bu şekilde ortaya çıktı demiş. Hangi tür ortaya çıkmış onu devam ettirmek için boşta devam edelim. İnsanlar, İnsanlar bu tiyatroları keçi postuna sarılarak sergilediği için bu türe bu ad verilir. Bu isim daha sonra hayatın sadece acıklı yönlerini ele alan tiyatro için kullanır. Hayatın acıklı yönlerini ele alan neydi? Bak direkt tüyoyu buradan verdi. Trajedidir. Yani böylece koronun yanına bir de oyuncu ilavesi yapıldı. Trajedi bu şekilde ortaya çıktı diyebiliriz. Cevap Bursa. İkinci soruya geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır demiş. Adana, trajediler, trajedilerde oyun içindeki çirkin olaylar, cinayet, kavga vesaire seyircinin gözü önünde gerçekleşmez. Doğru. Komedide üslupta kusursuzluk aranmaz, kaba sayılan sözlere de yer verilir. Doğru. Ceyhan, dram konusunu toplumun üst tabakasında yer alan zengin ve aristokrat kimselerin yaşadıklarından alır demiş. Şimdi zengin ve aristokrat kimseler hangi türdeydi? Dramda mıydı yoksa başka türde mi? Tabii ki de başka türde. Neredeydi o? Trajedideydi. Cevap demek ki Bursa, Ceyhan olduğunu söyleyebiliriz. Denizli'ye bakarsak Türk Edebiyatı'nda batılı anlamda ilk tiyatro örnekleri Tanzimat döneminde görülür. Neydi bu? Şa- Şinasi'nin şair evlenmesiydi. Edirne'ye bakarsak ünlü klasik trajedi yazarları arasında Aeschylus, pardon şöyle, Euripides ve Sofokles ve Corneille ve Racine'i söyleyebiliriz. Bunlar da var demiştik ama zaten bunları bilmesem bile arkadaşlar ben ne demiştim? Cevap daha belirgin yerlerde. Yani cevap Ceyhan, zengin ve aristokrat kimseler trajedide yer alır. Dramda böyle bir şey söz konusu değil. Üçe bakalım. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisine verilen sırasıyla getirilmelidir? Hani akımlar vardı ya, bu bizim son dersimize denk gelmişti hatta. Klasizm ve romantizm akımlarından bahsetmiştik tiyatro etkisinde. Bakalım boşluklara. Tiyatroda da tıpkı romanlar gibi edebiyat akımları yansımaları olmuştur. Evet, klasik trajedi ve komedilerde hangi akım etkiliydi? Hatta ben o tabloyu yazmıştım. Klasizm, Dramda ise ne vardı? Romantizm akımın etkisi görülür demiştik. Bunu özellikle vurgulamıştık. Cevap nedir? Adana. Dördüncü soru. Bu cümlede boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir demiş. Bakalım, insanların gülünç ve aksak yönlerini alaylı bir dille anlatılan komedilere ne denir? Bla bla komedisi, toplumun gülünç ve aksak yönlerini anlatan komedilerine bla bla komedisi, olayların şaşırtıcı bir biçimde sonuçlandığı komedilere ise bla bla komedisi denir demiş. Bakalım, ben ne komedi üçe ayırmıştım, hatırlıyor musunuz? Neydi bunlar? Karakter komedisi, töre komedisi, bir de entrika komedisi vardı. Şimdi adam diyor ki bunu ona göre yerleştir diyor. Eğer bir insan ön plana çıkıyorsa, insanın gülünç ve aksak yönlerini anlatıyorsa bu neydi arkadaşlar? Karakter komedisi. Toplumun gülünç ve aksak yönlerini anlatan komedileri ise neydi? Gülüncün ön çıktığı, toplum ön plana çıkıyorsa töre komedisi, olayların şaşırtıcı bir biçimde sonuçlandığı komediler ise entrika komedisi denir. Demek ki cevap nedir burada? Adana'dır, karakter, töre ve entrika diyebiliriz. Devam edelim. Beşinci soru. Pardon, birazcık öbür tarafa geçtim galiba. Hemen alıyorum. Evet. Beşinci soru. Aşağıdakilerin hangisi komedi ile trajedinin ortak özelliğidir demiş. Bakın arkadaşlar, ben size ne demiştim? Sınavlarda bu çıkar demiştim. Komedi, dram, trajedi arasındaki farklar veya benzerlikler çıkar demiştim. Yine burada da görüyoruz. Komedi ve trajedinin ortak özelliği hangisidir demiş. Hayatın acıklı yönlerinin anlatılması. Bursa'ya bakalım, vurma, öldürme, yaralama gibi olayların sahnede canlandırılması. Üç birlik kuralına uyulması, günlük yaşamdan konuların işlenmesi. Bakarsak kahramanların soylu kişiler olmasını görebiliriz. Peki arkadaşlar, komedi ve trajedinin ortak özelliğinde ne vardır? Bak görüyorsun. Üç birlik kuralına uyulması. İkisi de neydi? Üç birlik kuralı neydi? Yer, zaman ve mekan olması, üçü bir anda olmasına ben ne diyordum? Üç birlik kuralı diyordum. Demek ki trajedi ve komedide nedir? Üç birlik kuralına uyulması ortak özelliklerinden birisidir. Altıya bakalım. Yukarıdaki tablodaki numaralandırılmış bölümlerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır diyor. Trajedi bir ve komedi bire bakalım.
Bir bilgi yanlışı vardır. Trajedi kederli, korkunç, üzücü olaylar anlatılır. Komedide ise gülünç olaylar ve eleştirel gözlemler anlatılır. Doğru. Birin doğru olduğunu söylemek mümkün. altıda ikiye bakalım. Trajedi iki, üç birlik kuralına uyulur. Komedide üç birlik kuralına uyulmaz demiş arkadaşlar. Daha önceki soruda neydi? Trajedi ve komedinin ortak özelliğine ben ne demiştim? İkisinin de ortak özelliği üç birlik kuralına uyulmasıdır. Cevap direkt ne oldu bak? Bursa kendisini gösterdi. iki yani. üçe de bakalım. Trajedide konular tarihten ve mitolojiden alır. Doğru. Komedide ise konular günlük yaşamdan alınır. Doğru. Trajedi manzum yazılır. Manzum neydi? Nazımdan gelsin. Yani şiir şeklinde yazılırken komedi manzum ve mensur. Mensur neydi? Nesirden gelsin, yani düz yazı şeklinde yazılabilir. Yani komedi hem manzum mensur şeklinde yazılırken trajedi sadece manzum şeklinde yazılır. Trajedide kahramanlar seçkin ve olağanüstü kişilerdir. Komedide ise kahramanlar yüksek zümreden de halktan da seçilebilirken bakın ortak özelliğin direkt burada yanlış olduğunu görüyorum ya da farklılık özelliklerinde üç birlik kuralına uyulur. İkisinde de ama komedide uyulmaz demiş. Cevap Bursa. yediye geçiyorum. Yine bir üçüncü perde ve dördüncü perdeyi söylemiş bana. Baktığım zaman perdeler arasındaki diyaloglar verilmiş. Önce diyaloğu okuyalım ya da önce soruya bakalım arkadaşlar. Diyaloğu ona göre okuyalım. Şimdi şöyle yaparsak, evet soruyu verecek mi? Vermedi. Bunu nasıl yapacağız acaba? Soruyu veremedik. Bunun sorusu olmazsa ben test kağıdından bakarak söyleyeyim ama bunu nasıl yapalım? Bakıyoruz ama olmadı. Peki neyse. Diğer soruya geçelim olmazsa. Bu soruya geçelim. Çünkü akıl tatlı yapamadık. Sekizinci soru, acıklı ve gülünç olayların bir arada verilebildiği tiyatro türü aşağıdakilerden hangisi demiş. Ben ne dedim? Acıklı ve gülünç. Hani acıklının ön plana çıktığı yer trajediydi. Gülüncün ön plana çıktığı yer komediydi. Hem acıklı hem de gülüncün bir arada verilmesi neredeydi? Yani dramda olduğunu söyleyebilirim. Peki devam edelim. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi dramın özelliklerinden değildir demiş. Bakalım. Kaba, Adana'ya bakarsak kaba, kötü, her türlü olay sahnede sergilenebilir demiş. Arkadaşlar doğru.
Ve seçkin bir dil kullanmaya dikkat etmez. Bu da doğru. Sadece seçkin bir dilin kullanıldığı yer sadece nedir? Trajedidir. Ceyhan'a bakarsak kahramanları hem soylu hem de halktan kişiler olabilir. İkisini bir arada görmek mümkün. Üç birlik kuralına uyulmaz. Arkadaşlar ben ne demiştim? Üç birlik kuralı sadece trajedi ve komedide varken dramda da uyulmadığını söylemek mümkün. Beş perdeden oluşur demiş arkadaşlar. Beş perdeden oluşan yer neresiydi? Trajediydi. Bir de neydi? Komediydi. Ee, dramda neydi? Kaç perdeden oluşuyordu? Perde sınırlaması yoktu arkadaşlar. Nerede yok? Dramda yok. Arasındaki farkları anladık mı? Trajedi ve komedide perde sınırlaması var. Beş perdeden oluşuyor ama dramda perde sınırlaması yok. Bunu bilelim. Arasındaki farklar. Hani size söylemiştim. Sınavda da çıkabilir. Özellikle bu tabloyu bilin diye yine vurguluyorum. Testler üzerinden. Devam edelim. Onuncu soru. Anlatılanlara göre gençlerin izledikleri tiyatro türü aşağıdakilerden hangisidir demiş. İşte bu gençler bir tiyatro seyredecekler. Bize paragrafta bu tiyatronun türünü anlatacaklar. Üniversite sınavlarına hazırlanan bir grup gencin streslerini atmak amacıyla gittikleri bir tiyatroda olan olaydan söz edilmektedir. Bu olay hayatın yalnız acıklı ya da gülünç yönünü ele aldığı bir olay değil, yaşamı olduğu gibi her yönüyle yansıtan bir kesittir demiş. Bakın arkadaşlar, hem gülünçlü tarafın olması hem de acıklı tarafın olması bana hangi tür açıklatacaktı? Hemen hatırlatması gereken tür neydi? Dramdı. Bunu bilelim. Demek ki bu gençler dram seyretmeye gitmişler. Peki. Yeni bir uzun paragrafım var. Bu tiyatro metnini vermiş, diyalog şeklinde vermiş metinleri. Perdeden bir kesit almış. Buradan yola çıkarak bu tiyatro metniyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisini söylenebilir demiş. Bakalım. Bağdat, Moğol'un altın çağını yazmanızı istiyorum sizden. İbrahim, altın çağ mı? Bağdat, evet, Bağdat altın çağı. Siz aynı düşüncede değil misiniz? İbrahim, şimdiden bir yargıya varmak erken. Bağdat, benim istediği istemimle biçimlenecek bu çağ, işte tarih önünde söz veriyorum. Ece, Bağdat zamanı bir dönem olacak insanların yaşamında. Şimdiden yazabilirsiniz güvenle. Bağdat, Ulu Ece Ana Tanrıca'nın bağışlarıyla indi çorak topraklar üstüne, halkına kol kanat gerdi. Aç, çıplak komadı. Bilginleri korudu. Ozanları yüreklendirdi. Barış sağladı.
Büyük kara parçaları üstünde altın damganın ulaştığı her yerde kösler, nefiller, kardeşlik türküsü çaldı. Böyle yazasın. İbrahim, buyurunuz baş üstüne Ecem. Bağdat, bu betiği eylemlerimi sahne sahne gösteren minyatürlerle süsleyeceksin. Bugünkü görüntümle gençliğimin güzelliğimin doruğunda. Şimdi demiş, bu tiyatro metniyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Konusunu tarihten almış mı? Evet, bakın Bağdat Hatun çağını anlat demiş bana. Peki olağanüstü bir olay söz konusudur demiş. Bir dursun bakalım. Yazıldığı dönem hakkında bilgi vermekte mi? Evet, bu paragrafta bakın görüyoruz. Bağdat'ın söylemiş olduğu paragrafta. Bakın ne demiş? Ulu Ece Ana Tanrıca'nın bağışlarıyla indi çorak topraklar üstüne halkına kol kanat gerdi demiş. Ta dönemi hakkında bana bilgi veriyor. Yer zaman belli değildir. Doğrudur. Cevap nedir? Bu yüzden iki olmadığı için bir, üç ve dörttür. Cevap Denizli. Evet arkadaşlar, bu testimizi burada bitiriyoruz. Diğer teste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.